Değiliz. Üstelik bizler alt sınıftan gelen.
Bağırıp vuracaksınız. Onu yapmayın, bunu yapmayın, konuşmayın. Biz sizin sözlerinize göre mi yaşayacağız?
Herkese merhaba. Her Halimle Sev dizisi yeni bölümünde öncelikle Nityam, Savi'ye karşı olan hislerini anlamakta zorlanır ve onunla olan etkileşimlerinde içsel bir karmaşa yaşar. Ancak Savi bu durumu fazla ciddiye almaz ve Nityam'la olan sözlü çatışmalarında esprili bir tavır takınır. Nityam ve Savi, büyükannelerinin önünde mükemmel bir çift gibi görünmek için rol yapmaya devam ederler. Ancak aralarındaki gerginlik her fırsatta su yüzüne çıkar. Nityam'ın Savi'ye karşı olan karmaşık duygularını ortaya koyar. Tüm bu olaylar Nityam ve Savi'nin arasındaki ilişkinin ne kadar kırılgan olduğunu gösterirken, büyükannenin eve hakim olan otoritesi altında ailenin diğer üyeleri arasındaki ilişkilerin nasıl şekillendiğini de gözler önüne serer. Nityam, Savi'nin gece vakti yastığını alıp odadan çıkmaya çalıştığını görünce, büyük hala bu durumdan şüphelenir ve onları durdurur. Hala Savi'nin Nityam'ın odasından ayrılmasını sorgular. Savi bu durumu toparlamak için bir hikaye uydurur. Büyük halanın sağlığı için onunla birlikte uyuması gerektiğini söyler. Artık ikili için çember daralacak ve mutlu dakikalar çiftimizi bekliyor olacağını belirtelim. Her Halimle Sev dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.